Ben bir lavaboya gideyim.
Kudret.
Ne var Zeliş? Ha? Yoksa yine taşınacak bir ceset falan mı var ha?
Ay lütfen öyle söyleme. Yani başıma ne kadar kalksan haklısın biliyorum. Ben de gerçekten çok üzgünüm.
Vallahi ben de çok üzgünüm. Yani resmen senin pis işlerini halleden bir dangalığa dönüşmüşüm de haberim yok.
Ya o nasıl söz öyle? Hiç öyle şey olur mu Kudretciğim?
Yok yok. Aslında iyi oldu biliyor musun? Yani biz boşandık değil mi? Bunu kafama sokmam lazım artık.
Ya niye?
Zeliş, sen hayatına gürül gürül devam ederken ben ne yapıyorum? Öyle duruyorum.
Ya Kudretciğim niye öyle?
Zeliş, dinle beni bir dakika. Senin arkanı toplamaktan ben bir hayatım olduğunu bile unuttum be.
Kudretciğim bak.
Ya bakı falan yok. Bundan sonra artık herkes kendi yoluna, anlaşıldı mı? Kapış? Ne oldu sultanım?
Buraya kadarmış Şera. Kudret'i hiç böyle görmemiştim.